Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Doğuş Otomotiv hisse senedi hakkında konuşacağız. Doğuş Otomotiv bugün itibariyle sıfır nokta kırk üçlük bir kayıpla günü yüz seksen dört lira yetmiş kuruş seviyelerinden kapattı. Ee, bununla birlikte tabii ki teknik analizini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Doğuş Otomotiv'in genel teknik analizine baktığımızda saatlik açısından güçlü sat bölgesinde olduğunu görüyoruz. Saatlikte hareketli ortalamaların üç tanesi al, dokuz tanesi sat sinyali vermiş. Teknik indikatörlerinde bir tanesi al, yedi tanesi sat sinyali vermiş durumda. Günlük tabloya baktığımızda bütün metriklerde sat sinyali görüyoruz. Onun dışında haftalık tabloya baktığımızda hareketli ortalamaların sadece iki tanesi al sinyali verirken, e, geriye kalan bütün metriklerde yine sat sinyali görüyoruz ve yine güçlü sat bölgesinde. Ve aylık olarak baktığımızda hareketli ortalamaların nötr bir tablo çizdiğini gözlemliyoruz. altı tane al, altı tane sat sinyali var ve teknik indikatörlere baktığımızda ise güçlü sat bölgesinde bir tane al sinyali var, altı tane sat sinyali görüyoruz Doğuş Otomotiv hisse senedinde. Onun dışında grafiğine geçtiğimizde grafikte de, e, ne yazık ki büyük oranda bir kayıp verdiğini, özellikle geçtiğimiz sene Nisan ayından itibaren bir geri çekilme içerisinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Hatta şöyle bir ölçüm yapalım. Ortalama geçen seneden bu yana yüzde elli beşlik bir kayıp verdiğini görebiliyoruz. Burada bizim için önemli nokta yeniden iki yüz liralı seviyelerin kazanılması olacaktır. Bu bölge hem psikolojik bir eşik hem de bu seviyelerin önemli bir direnç olduğunu, daha öncesinde de destek olarak çalışmış bir bölge olduğunu belirtmekte fayda var. Ee, burada iki yüz bölgesinin aşıldığı senaryoda bir sonraki önemli hedef noktası iki yüz yirmi üç liralı seviyeler olabilir. Bu bölgenin de yukarısında iki yüz kırk lira bantları yine Doğuş Otomotiv'de güçlü direnç diyebileceğimiz seviyeler. Destek olaraksa yüz yetmiş beş bölgesi bence burada önemli bir destek noktası. Tabi biraz yukarısına baktığımızda ortalama yüz seksen bir yüz seksen iki seviyelerinde de bir ara destek noktası oluşabilir. Ama tabii ki bu çok güçlü bir destek olarak e, gözükmüyor şu an için baktığımızda. Daha öncesinde tabii ki bu bölgeden bir tepki alıp yukarı doğru yüz doksan altılara kadar yükseliş yapsa da, yüz doksan beşlere kadar yükseliş yapsa da sonrasında tekrardan geri çekilme yaşandı. Onun dışında burada da yine yükseliş esnasında, e, biraz daha aşağısında destek olarak çalışmış bir seviye. Bu nedenle de, e, burada yüz seksen iki seviyeleri belki bir ara destek noktası olabilir ama güçlü destek diyebileceğimiz yüz yetmiş beş lira bantları bence önemli bir nokta. Biraz daha aşağılarına baktığımızda belki yine burada yüz altmış üçlerden bahsedebiliriz ama yine, e, bu bölgenin de aşağısında güçlü diyebileceğimiz yüz kırk üç lira bantları, e, önemli seviyeler. Bu seviyeler güçlü bir destek noktası. Kısaca özet geçecek olursak şu anda yüz seksen dört lira yetmiş kuruş seviyelerinde, yüz seksen iki bölgesi belki bir ara destek noktası olarak çalışabilir ama eğer güçlü olarak tutunamazsa fiyat burada yüz yetmiş beş bantları burada güçlü bir destek ve daha da aşağısında yüz kırk üç lira bantları önemli destek noktamız.
E, direnç olarak da bahsettiğimiz gibi iki yüz lira seviyesi psikolojik bir seviye. Bu seviyenin aşıldığı senaryoda bir sonraki önemli direnç noktası iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört ve daha da yukarısında iki yüz kırk lira bantları yine önemli direnç noktaları. Bunun dışında şu anda Doğuş Otomotiv'de anlatabileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.